Merhabalar. Bugün size alışılagelmiş olmayan bir aracın içinden sesleniyorum. Başlıkta BMW 2 yazısını gördünüz zaten ama BMW 2 dedik deyince insanların aklında genelde kupe ve kabrio olan modelleri geliyor. Fakat benim içinde olmuş olduğum BMW 2 araç MPV modeli olan 1.6 motora sahip dizel Active Tourer olan kasası. BMW 2 serisinde iki tür araç üretti. Bir tanesi spor olan kupe kabrio olanlar, bir de MPV formatında 5 kişilik ve 7 kişilik olan iç hacmi geniş olan araçlar. Şu anda ben Active Tourer'ın içindeyim. Bir de bunun Grand Tourer var. Grand Tourer 7 kişilik oluyor. Active Tourer'lar 5 kişilik oluyor. Active Tourer'ı Mercedes B serisiyle kıyaslayabilirsiniz. Aynı ölçülere sahip olan, aynı tasarıma sahip olan bir araç. Şimdi bu arabayı almamızın sebebine gelecek olursak, bildiğiniz üzere hasar kayıtlı bir BMW'miz vardı. 1.18. Onu sattıktan sonra bir aile arabası baktık ve bu arabada karar kıldık. Biz daha önceki bir serisi videolarımda hep bahsetmiştim sizlere. BMW 1 serisinin ilk iki kasası, üçüncü kasasını tenzih ediyorum. İlk iki kasası ya bekar ya da yeni evli çiftlerin kullanabileceği bir araçtır. Çünkü arka kısmı acayip dar. Bunu bütün videolarımda bahsettim sizlere. Zaten biz bir serisini alırken abime de söylemiştim ama o çok istediği için arabayı aldık. Çocukla arkada çok rahat edemediler. O yüzden belli bir süre sonra satmaya karar verdiler. Satıp bu araca geçiş yaptılar ve 6 aydır da bu aracı kullanıyoruz. Arabayla ilgili kısaca bilgi verecek olursak 1.6 dizel motora sahip önden çekişli BMW'nin ilk önden çekişli 3 silindirli aracı. 116 beygir 220 Nm torka sahip orta halli bir araba diyelim. Yakıt konusunda tasarruf etmek istiyorsanız tercih edebileceğiniz güzel araçlardan bir tanesi. Performans anlamında kesinlikle sizi üzecek bir araç değil. Kalkıp 250-300 km hız yapmayı düşünmüyorsanız bu arabayı alabilirsiniz. Çünkü çok rahat ben bu arabalarla 180-200'lere kadar çıktım. Yakıt konusunda şehir içinde 6 litre, şehirler arasında 4 litreye kadar düşüyor kullanımınıza bağlı olarak. Eğer sürekli dur kalk yapıyorsanız, İstanbul, İzmir, Ankara'da kullanıyorsanız 6 litrenin birazcık daha üstüne çıkabilirsiniz. Şehirler arasında da eğer çok süratli değilseniz, 100-110 km hızla gidiyorsanız 4-4,5 litreler civarında seyredecektir. O yüzden yakıt anlamında da gayet tatminkar ve güzel bir araba. Şimdi biz bu arabayı tercih ettikten sonra insanlar dedi ki bu nasıl bir BMW? Yani daha önce böyle bir BMW görmedik. Hakikaten trafikte bile dönüp bakan insanlar var. Bu kasayı çok fazla kişi bilmiyor. İnternet üzerinde de çok fazla videosu yok. 3-5 tane video izledim. Onun dışında yabancı videoları var. Yabancı Sitelerdeki yabancı videolarına, pardon, YouTube üzerindeki yabancı videolarına bakabildim. Ben de çok fazla almadan önce bilgi sahibi değildim. Aldıktan sonra, arabayla yaşamaya başladıktan sonra arabayla ilgili bilgiler edinmeye başladık. Bugün de bir hafta sonra arabayla uzun bir yolculuk yapacaklar. Onun için 10.000 bakıma götürüyorum. 10.000 bakımla ilgili de video içerisinde size bilgi vereceğim. Ne kadara mal oluyor, neler değişiyor, nerede yaptırıyorum. Bununla da ilgili sizlere bu konuda bilgi vereceğim. Geçen şöyle garip bir şey oldu. BMW X1 ile yan yana, daha doğrusu biz arabayı park ettikten sonra yanında BMW X1 park etmişti ve hacim olarak, yani boyut olarak arabaların yükseklik olarak hemen hemen aynı olduğunu gördük. Ama BMW X1'de bu arabanın iki katı fiyatlara satılan bir model. O yüzden bizi birazcık daha sevindirdi bu durum. Sonuç olarak ucuz paraya yüksek bir arabaya binebiliyorsunuz. Gerçi ucuz para dediğim, bugünlerde Türkiye'de ucuz araba almak ne mümkün. Bu araba bile aldığımızdan sonra üzerine 60-70 bin lira para koyan bir araç haline dönüştü. Bu arabayı tercih edebilirsiniz. Yakıt tasarrufu anlamında eğer çok yakmasın, BMW'ye bineyim, içi geniş olsun, aile arabası olsun derseniz BMW 2 Active Tourer veya Grand Tourer sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim arkadaşlar. BMW 5 serileri, 3 serileri çok pahalı olduğu için veya temizini çok bulamadığınız için, temizini de çok pahalıya sattıkları için 2 serisini siz de tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ufak bir tanıtım videosu olsun istedim. Araba bu arada otomatik vites, dijital klima. Zaten içine bindiğiniz zaman ön taraf komple F30 görünümlü. Zaten F30'la aynı. Bindiğinizde kullanıma geçtiğinizde F30 kullanıyorsunuz hissiyatını size veriyor. Ama indikten sonra da bir MPV'den iniyorsunuz ve arabanızın markası BMW. BMW almak istiyorsanız, içi geniş olsun, az yaksın diyorsanız 2 serisi Active Tourer veya Grand Tourer'ı tercih edebilirsiniz. Grand Tourer'lar dediğim gibi 7 kişilik olan modelleri, kasa olarak 21 santim daha bu araçlardan uzun, yakıt olarak yarım litre daha fazla yakıyor o arabalar, bilginiz olsun. Şimdilik bu arabayla ilgili içinden aktaracaklarım bu kadar. Yani araba alacaksanız alacağınız araba amaca hizmet etmeli. Sonuçta evlisinizdir veya bekarsınızdır. Şöyle söyleyeyim, ben bekar olsaydım hani spor araba tercih ederdim. Tek kapı bir arabaya binebilirdim. Mesela Astra, GTC, OPC hep aklımda olan modeller. Ne bileyim BMW'nin E92 kasaları, işte onlar hep aklımda olan modeller. Ama bu süre zarfı içerisinde ikinci bir arabam olmayacağı için ve evli olduğum için o arabalar şu anda çok tercih edebileceğim arabalar değil. Bekarsanız veya evliyseniz veya yeni evliyseniz amaca hizmet edecek bir otomobil alabilirsiniz. Şu anda kullanmış olduğum araçta amaca hizmet edecek bir otomobil almalısınız. Öyle söyleyeyim. Şu anda kullanmış olduğum araçta tam amaca hizmet edecek bir aile otomobili. Az yakıyor, konforlu, otomatik vites, Ve markası illa BMW diye takılıyorsanız, benim arabam BMW olsun diyorsanız markası da BMW. O yüzden bu arabayı kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Birazdan dediğim gibi videonun geri kalan kısmında 10.000 bakımı ile alakalı olarak sizlere bilgi vereceğim. Ondan sonra parça temini, parça fiyatı ve bu gibi bilgilere, yağ konusunda da bilgilere sahip olabilirsiniz. Şanzıman yağı da değişecek arabanın. Videonun ilerleyen dakikalarında bunları göreceksiniz. Aklınızda yer edebilir. Kullanmak için almak istiyorsunuzdur, düşünüyorsunuzdur. Sizin için bilgi amaçlı bir video olabilir. Videonun geri kalan kısmında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videonun ilk kısmında söylemiş olduğum gibi arabayı 10.000 bakımdan çıkardım şimdi. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, yağı, işte cam suyu vesaire rutin 10.000 bakımlık parçaları değişti. 900 TL bir 10.000 bakım maliyeti var bu aracın. BMW 2 Active Tourer'ın, bilginiz olsun, MPV olanının. Onun haricinde şanzıman yağını elden geçirttirdim. Onun ekstra bir ücreti oldu. Ufak tefek trimlerde yapılması gerekenler vardır. Lastik ayarlarının yapılması gerekiyordu. Onları yaptırdım. Ben bugün 1500 TL'lik bir ücret ödedim bu araca. Ama sadece 10.000 bakım için götürdüğünüzde 900, 800, 900 lira civarında çıkabiliyorsunuz. Benim için her zaman şöyledir. Hani 10.000 bakım yaptırayım ama gelişigüzel her yere de 10.000 bakım yaptırmam araçlarımı. Bildiğim kişiler varsa, bildiğim servisler varsa direkt onları tercih ederim. İşte BMW kullanırken İzmir 3. Sanayi'de Cengiz BMW servisi var. Cengiz abiyi keşfetmiştim. Onunla da uzun zamandır bir tanışıklığımız var. BMW kullanırken orayı tercih ediyorum. Opel kullanırken, işte Chevrolet kullanırken biliyorsunuz Yaman Opel'i tercih ediyorum. Bildiğimiz kapılarımız, yani gittiğim kapılar belli. O yüzden hani fiyat araştırması yapmıyorum genelde. Yaptırdığım yer yeter ki sağlam olsun. 150-200 lira vermeye, fazla vermeye razıyım. O konuda bir sıkıntım yok. Ama bazı insanlar işte ben parçalar alayım sadece işçilik yapayım diye düşünüyorlar. O da benim çok tarzım değil açıkçası. Ama sizin tercihiniz o yönde olabilir. Saygı duyuyorum. O ayrı konu. BMW 2 serisinin 10.000 bakımı sadece bakım olarak 900 TL.
Şanzıman yağı değişimi 350 TL. Bunlarda filtre yok, bilginiz olsun. Bu şekilde. 2 serisiyle ilgili söylemek istediğim şu, şimdi tabii ki herkesin bir otomobil sevdası, otomobil takıntısı var. Mesela ben BMW'yi çok seviyorum. BMW'nin yanında Alfa Romeo'yu da Opel'i de çok seviyorum. Almış olduğunuz otomobil mutlaka bir amaca hizmet etmeli. Nasıl bir amaca hizmet etmeli? Şöyle diyelim. Şimdi bu BMW'nin MPV modeli. Abim BMW kullanırken ben BMW'den devam etmek istiyorum ama aile içinde kullanılacağı için bana aile otomobili lazım. Aile otomobili olsun dedi ve 2 serisini tercih ettik. Tercihimizden dolayı da gayet memnunuz. Çünkü araba beklediğimizin üzerinde bize cevap verdi. Ne olur performans, konfor istiyorsunuzdur, spor görüntüsü istiyorsunuzdur. BMW'nin 3 serisi F30 serilerini tercih edebilirsiniz. Veya tarz olayım, çok farklı olayım diyorsunuzdur. Temiz bir 159 bulursanız mutlaka alın, kaçırmayın. Temizini bulmak çok zor. Gibi gibi. Otomobil amacı hizmet etmesi gerekiyor. Sizin de neye ihtiyacınız varsa seçeceğiniz otomobil mutlaka ve mutlaka o yönde size cevap vermeli. Ben her zaman bunu söylerim. Dediğim gibi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonra farklı videolarda görüşmek üzere. Çok fazla vaktim olmadığı için detaylı inceleme, iç mekan incelemesi yapamadım bu arabayla. Bundan sonra detaylı iç mekan inceleme videosu gelecek. Hem şanzımanı ile ilgili konuşacağız, hem iç mekan hacmi ile ilgili konuşacağız. Kanalı takipte kalırsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Farklı vloglarda, farklı videolarda, farklı bir bilgilendirme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.